Merhabalar.
Ha, buyurun.
Siz tableti bırakır mısınız öncelikle? Sizle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi yaklaşmayın da. Şimdi ben bir klip çekmek istiyorum. Bunun röportajı olur musunuz?
Röportaj derken?
Yani bir size sorularımız, bir mikrofon alacaksınız. Gelen arkadaşlarımıza soracaksınız yani.
Tamam.
Reklam için. Şimdi diyeceksiniz ki önceden. Mesela arkadaş, burada diyeceksiniz iki tane arkadaşımız var. Talha ve Yavuz diyeceksiniz. Bunları sonra tutacağız. Bunları tanıştıracağız birbirimize.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunu yapmadan önce mesela Yavuz gelirken sen buraya geleceksin. Bu tableti tutacaksın. Tamam. Sonra Yavuz gidecek, Yavuz gelecek, daha gelecek. Öyle. Hadi başlayalım. Kayıt başla.
Ben gidip alayım mı?
Ya da ilk de ki yani.
Yavuz burada.
Merhabalar arkadaşlar. Çok ünlüyüz ama babacığım. Ne bileyim yani zengin olduğumuz için. Talha ile beraber bir klip çekeceğiz. Böyle biz rockçıyız, söyleyeyim bir tane bak. Bak bitti bitti. Bitti, çok hızlı söylüyoruz raplerimizi. İstiyorsanız biz Talha ile de yorumumuzu alalım. Tamam Taha'cığım. Taha. Oo Taha hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendinden bahseder misiniz? Ne iş yapıyorsunuz? Şu tableti bırak artık Taha.
Ben size ilk önce tableti tanıtayım.
Bizde de tablet var ama bu kadar abartmıyoruz. Şu an tabletle çekiyoruz ha. Bak biz zengin çocuklarız.
O da doğru.
Tableti çekip görmüş olduğunuz gibi tuzu çektim. Kitablası peçeteyi çektim.
Bu.
Samsung.
Tab 3.
Benimkisi de Lenovo. Bu, Tab 10. Çok büyük, kafam kadar. Görmüş.
İçini görmek istiyor musunuz?
Ha dur biraz uzaklaş daha benim tableti de göstereyim. Yan tut, yan tut. Öyle değil. Böyle tut. Ben görmüş olduğunuz gibi tablet buradan gözüküyor. Evet görüyorsunuz. Dev kadar, kafam kadar. Evet. Daha da dibine bakın. Evet. Bugünden bültenimize görüşürüz. 3 dediğimde görüşürüz diyeceğiz. 1, 2, 3. Görüşürüz.
Görüşürüz.